Bak çikolatayı getirdim. Artık istediğin gibi yiyebilirsin ama sessiz ol, annem gelmesin. Emir böyle yenmez, kapağını açayım ben. Şimdi. Önce biraz ben yiyeyim. Çok güzelmiş. Sana da vereyim mi? Bir alkışlarsın öyle. Gel biraz daha yedireyim. Aa, Emir. Çikolata gitti. Yedireyim. Getirip geliyorum. Sen hiçbir şey yapma, tamam mı? Emir, annem seslendi, o yüzden geç kaldım. Emir ne yaptın? Her yeri Nutella etmişsin. Emir, ver onu. İçindekini de bitirmişsin. Emir, buraları nasıl temizleyeceğim ya? Umarım dişlerini ağrımaz Emir. Neyse, üstünü falan değiştireceğim. Sonra oyun oynarız. Her yeri batırmışsın. Üstünü değiştirdim bari, bir de çorapların kaldı. Sinirlenme diyorum, sus. Annem duymasın. Heh, oldu bu da. Şimdi şu kirleri de hemen atayım. Ben şu çöpleri de atayım.
Emir bu ikimizin arasında detayı anneme sakın söyleme, tamam mı? Gel oyun oynayalım. Niye ağlıyorsun Emir? Dişin ağrıyor değil mi? Dedim sana o kadar çikolata yeme diye. Bekle annemi çağıracağım. Anne, anne, anne.
Ne oldu Efe, niye öyle koşuyorsun?
Emir'in dişi ağrıyor.
Emir'in dişi niye ağrısın oğlum? Daha o bebek, 3-4 tane dişi var.
Hayır ağrıyor, ağlıyor hep.
Allah Allah, dur gidip bakalım. Emir. Ne oldu anneciğim? Aa, niye ağlıyorsun Emir? Dur bakayım dişlerine. Gel bakayım. Emir. Efe, dişi çürümüş Efe. Ne yaptı ki böyle bu?
Yanlışlıkla ona çikolata getirmiştim. Sonra yerken ben büyük kaşık getirdim. Sonra da Emir her yeri çikolata yapmıştı. Ağzını da pantolonunu, çorabını.
Peki yanlışlıkla olduğuna emin misin?
Evet.
Efe, doğruyu söylüyor musun bana?
Evet. Hayır.
Evet, hayır ne? Anneciğim bilerek mi verdin? Niye anne? Dur neyse. Doktor amcayı arayacağız şimdi. Merak etme Emir, tamam mı?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Doktor bey iyi günler. Emir'in dişleri çürümüş de acaba gelebilir misiniz? Tamam, tamam bekliyoruz. Teşekkürler. Kolay gelsin. Tamam. Birazdan doktor amca gelecek annem, merak etme. Ah bak kapı çaldı. Dur. Hoş geldiniz doktor bey. Doktor bey, Emir'i yanlışlıkla abisi, aslında yanlışlıkla değil, abisi çikolata yedirecekmiş, minicik yedireyim istemiş ama biraz fazla yemiş Emir abisi gidip gelene kadar. Dişleri sanırım çürüdü. Bir bakabilir misiniz?
Tabii ki de bakabilirim.
Emir bebek daha. Ben onu şurada oturtayım bir. Gel anneciğim, bak doktor amca geldi. Buyurun doktor bey, siz bakın.
İlk bir kalbine bakalım.
Tamam, bir bakın kalbine.
Öksür mü?
Emir öksür anneciğim. Bebek ya, anlamıyor. Heh, dur annem dur, doktor amca bir kalbine baksın.
Tamam, kalbi iyi.
İyi mi kalbi?
Evet.
Tamam, peki şimdi neye bakacaksınız?
Şimdi ağzına bakacağım.
Bir bakalım.
Emir aç anneciğim ağzını. Aferin. Var mı dişinde çürük?
Oo, dişinde bir tane çürük var.
Eyvah.
Hemen onu çekmemiz lazım.
Gerçekten mi doktor bey? Ay, acımaz değil mi? Keşke doktor bey şey yapsaydı. Ne yapsaydınız? Keşke öyle çekseydiniz.
Ha.
Eliniz çok hafifmiş, hiç acımadı. Anneciğim acımadı mı? Bak doktor amca şimdi dişini çekecek.
Çek.
Aa, çekti. Doktor bey hiç ağlamadı Emir. Çok sevindim.
Şimdi de
Yara bandını nereye takacaksınız?
Emir. Dur. Yardım eder misiniz?
Tabii verin bana, ben çıkarayım. Buyurun açtım.
Al bebek, sen de bununla oyna.
Doktor bey ama yanağı hasta değil ki, dişi hasta.
Hayır, dişi orada olduğu için o yüzden oraya koyuyorum. Orası acımasın diye.
Anladım. Emir dur anneciğim, doktor amca yapsın anne.
Tamam, koydum.
Tamam mı? Şu an iyileşti mi doktor bey?
Evet, artık hiçbir şey kalmaz.
Ya çok teşekkür ediyoruz.
Tabii yara bandını çıkartmazsa sevinirim.
Emir çıkartma anneciğim bu yara bandını. Çok sağ olun doktor bey, borcumuz ne kadar?
Bu seferlik benden olsun.
Aa, teşekkür ediyoruz, sağ olun. Kolay gelsin, biz sizi tutmayalım, başka hastalar da bekliyordur.
Bak. Emir, ben şimdi gidiyorum. Anneyi de sakın üzmeyin.
Doktor amca gitti. Dişin de geçti bak. Artık ağlamıyorsun. Aferin Emir'e. Bir daha da sakın abiyle bir olup çikolata yemeyin. Nerede o abin? Efe neredesin? Efe? Gitme, Emir abi gelecek. Nerede? Neredesin annem? Doktor geldi, sen yoksun.
Ben benim dişime de bakmasın diye oraya kaçmıştım.
Anneciğim senin dişlerine baksana olacak. Doktor amca Emir'in dişini bile çekti. Hiç acımadı biliyor musun?
Gerçekten mi?
Gerçek.
Gözündeki yara bandı ne?
Anneciğim dişini çekti, orası ağrımasın diye taktı doktor amca.
He.
Ya ama güzel oldu.
Orayı daha öpemeyeceğim yani.
Bugünlük öpme, tamam mı? Bak biraz canı acıyor, bağırıyor herhalde.
Tamam, öbür tarafı öpeyim.
Alanından çıkma oğlum. Alanından çıkmamalısın. Efe kesin bu arkadaşıyla çarpışır kesin. Oo, çok güzel ışıkları varmış. Efe sınırları geçersen ceza varmış biliyor musun? Ay anneciğim.
Olmadı.
Ne oldu? Nasıl gitmiyor? Dur bakalım nasıl gitmiyor? Bas bakalım. Aa, gidiyor işte bak. Dikkat et, çarpma kimseye. Efe sınırları geçiyorsun, ihlal ediyorsun kuralları.
Mama.
Efe anneciğim buradan gideceğim bak şu çizgiden. Sen hep geçiyorsun, gel buraya. Efe sana diyorum buraya gel. Efe sen çocuğu ezmeye çalışıyorsun, gülme.
Mami. Ben şey yaptım ama.
Gel buraya. Efe yakaladım seni, yakaladım. Gel buraya. Seni yakalayacağım. Gel buraya, gel buraya. Efe dikkat et. Çarpışma anı gerçekleşiyordu. Emir sen de mi binmek istedin anneciğim? Abisi gel bak, Emir de binmek istiyor. Kaçma. Efe kaçma, gel, Emir de binmek istiyor. Efe diyorum sana. Efe Emir de binsin. Gel buraya Efe. Efe Emir de binsin, annem çok istedi. Abi izin vermiyor anneciğim. Üzgünüm. Anneciğim bitti anneciğim bitti Efe bitti. Kaçma Efe gel, bitti bitti. Efe buraya gel. Efe. Efe bitti oğlum bitti. Abi çağırıyor, yürü. Bitti hadi. Park et oraya, hadi park et. Heh. Efe, Efe nereye oğlum? <laughs> Nereye gidiyorsun anneciğim? Gel buraya. Gel hadi gel. Sen in. <laughs> Hadi gel. Teşekkür ediyoruz, sağ olun. <laughs> Ne yaptın öyle? Efe ne yaptın öyle anneciğim? Ne oldu anneciğim? Hadi giyin ayakkabını da gideceğiz.
Nereye?
Pringles almaya dedin ya.
Ha, o da bir.
Heh.
Doğru.
Hadi diğer ayakkabını da giyin.
Şunu bir yardım etsene.
Giyemedim mi? Gel bakalım, indir ayaklarını, yardım edeyim sana. Git.
Dedim.
Tamam hadi bakalım, bunu da girdir buradan. Tamam.
Teyze biz hazırız.
Hadi montunu da giy.
Montum nerede? Ha, orada.
Montunu da giy bakalım.
Nerede mont kolu? Montun kolu nerede?
Hadi. Hadi annem çıkalım, yürü. Dur ben de şu ayakkabımı giyeyim bir. Dur giyiyorum ben de şu ayakkabımı.
Giyindim. Şunu da giyeyim. Tamam, giydim. Efe, ne yaptın anneciğim? Kapıyı kapatmışsın. Efe, anahtar yok.
He!
Anneciğim anahtar yok. Ne yaptın? Para almadık. Cüzdan da yok. Efe, zili çalsak ne olacak Efe?
Zili çalsak olur mu? Belki açarlar.
Kim açacak Efe kapıyı? Bir daha çal bakalım. Bırak bakalım. Of Efe, ne yaptın anne?
Kapat demedim mi?
Ben kapat demedim ki sana. Kapıyı niye kapattın? Efe, dur bir ceplerimi arayayım bakayım.
O ses de ne? İşte bu!
<laughs> Anahtarı bulduk.
Aç kapıyı çabuk çabuk ben açayım.
Açabilecek misin? Öbür anahtar. O da değil. Sanırım şu. Hadi aç bakalım kapıyı. Evet. Kilitledin. Ters tarafa çevireceğim. Bu tarafa. Evet. Hadi. Çevir. İşte aferin sana. Hadi parayı alıp da gidelim bari. Ah seni yaramaz çocuk seni.